Tebrik ediyoruz. Buradan da bir tebriklerimiz var. Volkan Yaman'ı da tebrik edelim.
Evet, kendisi hayırlı uğurlu olsun kendisine.
Evlendi.
Umarız hem performansına hem özel hayatına huzur ve mutluluk getirir bu nikah.
Aşk tanrısıyla dans ettim dün. Hadi hadi. Hoşuma gitti. Güzel. Yeni bir can buldum kendi derdime. Suç ortağı oldu serseri kalbime. Bendeki bu değişim hoşuma gitti, tadı da güzel. Dünyama girişin hoşuma gitti, şekli de güzel. Sen benim başıma gelen en güzel şey. Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var. İçinde dört nala kalplerin koşusu var. Fazla bir şey istemem sevgilim, yanımda olsun.
Volkan Yaman'ın ve tüm evlenecek olanları, ben de evlenmek istiyorum der ya.
Evet, biliyorum.
Facebook'ta grup kurmuşlar biliyor musun? Ceyhun'la evlenmek isteyenler diye.
Öyle mi? Ben açacağım demiştim de ama hala ilgilenemedim.
Valla Ceyhun Yılmaz. Başkası açmış, haberleri vereyim sana. İki kişi var. <laughs> Biri kurucu. <laughs> Ceyhun Yılmaz'la evlenmek isteyenler grubunu. Ama sonra ben bunu radyodan söyleyince birdenbire herkes üye oldu. Yani 100'e yakın üyesi var şu anda ama 80 tanesi erkek.
Gerçekten mi?
Evet abi, bu ne rezalet ya. <laughs> Gay ikonu mu oldum acaba haberim olmadan? Arkadaşlar ben normal helal süt emmiş bir genç kızla evlenmek istiyorum. Lütfen sakallı, bıyıklı, göbekli ve kıllı adamlar uzak dursun benden.
<laughs> 40 yaş üstü adamlar da diyelim.
Ya yaşın önemi var der ya, adam olsun uzak dursun ya. Allah Allah. 32 gibi olur mu yani? Ne demek istiyorsun?
<laughs> Ceyhun.
Efendim Totoş'um. <laughs>
<laughs> Aynı zamanda bayramdayız şu anda. Bayram haftasındayız.
Evet ya, neden koşmuyoruz?
<laughs> Sen bayramlarla ilgili neler düşünürsün?
Evet. Heyecanlanma.
Bayramlar senin için neyi ifade eder Ceyhun?
Çok duygusal şeyler bayramlar ya. Biz şimdi bayram sabahları bir ritüelimiz vardı. Sabahları bayram namazına giderdik babamla. Çok da erken giderdik. Babamın çünkü anlayamadığımız bir korkusu var. Bayram namazını dışarıda kılmak, camiye sığmamak gibi. O yüzden biz çoğu zaman imamı uyanırken görmüşümdür ben. Düşün ya, <laughs> imam herkesten önce kalkan bir tiptir. Ona rağmen evde böyle annemiz kahvaltı hazırlardı. İşte daha önce ölmüş olanların, vefat etmiş olanların mezarlıklarına gidilirdi. Yeni kıyafetler giyilirdi. Mutlaka bayramda yeni kıyafet giyilirdi. Bu bir ritüel.
Evet.
Ama şimdi bizim annemiz rahmetli olduktan sonra o sabahları pek yaşayamıyorum açıkçası. Yani seçmiyorum yaşamayı. Çünkü döndüğümde annemi bulmamak zaten her gün acı veriyor. O gün daha da acı verecek. O yüzden benim için bayram hüzünlü demek. Bayramdan son yıllarda kaçtığımı itiraf ediyorum. Sorduğuna pişman oldum.
<laughs> Peki bayramda çalışacak mısın Ceyhun?
<laughs> Hayır ya. Bağımsızlık benim karakterimdir Derya.
Öyle mi? Biz çalışıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ben de şu an çalışıyor sayılırım ya, para almasam da. Hasan Tankaya'nın beyaz sakalları yüzü hürmetine çalışıyorum.
O zaman Ceyhun'cum bayram sonunda senin doğum gününün arifesinde bizim evet doğum haftanı kutlayacağız.
Evet. Bir de benim doğum günüm var. Doğum haftam. Evet. Sırf gün değil, ben hafta kutluyorum çünkü.
Aynı zamanda 1 Ekim'de Ümit Kara'nın doğum günü. Şimdiden onun da doğum gününü kutlayalım.
Ben ne eşit Ümit Karan galiba. Biz aynı yaştayız.
Evet.
76'lı o da, evet. Nice yıllara Ümit Karan'a.
Onun da doğum gününü kutlayalım.
Söz gümüşse sükût altındır, masal okuyor bilmiyor o zır deli. Rüzgarken fırtına biçer, kendi düşen ağlamaz yani. Sen ol da kırma, uykuların kaçar sonra. Akıllı ol oyuna gelme, tepe takla olursun eden bulur sonunda. Birini deve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle giriyor. Kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoş kendi bilir, beni bilen iyi biliyor. Boşa çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Hadi sev hadi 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 gözünü karart da, koy elini kalbine şu yalan hayatta. Gelen geçer konan göçer unutma, sana da kalmaz bu ölümlü dünya.
Mağaza açılışlarına bile katılır oldu. Türkiye'de racon yok dedi.
Çaka satıyor utanması yok, o kendini üstün buluyor ama yanılıyor. Burnu kaftağında mübarek, o kendini bu alemin kralı sanıyor. Sen ol kalp kırma, uykuların kaçar sonra. Akıllı ol oyuna gelme, tepe takla olursun eden bulur sonunda. Birini deve yaptı dilli düdük, ateşe Bile bile körükle giriyor, kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoş kendi bilir, beni bilen iyi biliyor. Boşu çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Hadi sev, hadi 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 gözünü karart da koy elini kalbine şu yalan hayatta. Gelen geçer, konan göçer, unutma sana da kalmaz bu ölümlü dünya.
Abi.
Ne güzel bir program oldu. Bayramlar, doğum günleri, evlenenler.
Allah Allah, öyle mi oldu? Biz aynı programdayız ama bir türlü anlayamıyoruz. Derya'nın çözdüğü bir iyilik var programda. Evet.
Ceyhun'cum, niye gidiyorsun?
Evet. Bilmiyorum, ben gidiyoruz.
Programımızın sonuna geldik Ceyhun.
<laughs> Ay, inanamıyorum işte en mutlu olduğum an. Evet, şimdi de ajandayı pas atıyoruz.
Evet, şimdi ajandaya pas atacağız.
Evet.
Birazdan Melisa'nın programı başlayacak.
Omuzlarıyla konuşan Melisa ile. Evet.
Teşekkür ederim bayram gününü bana ayırdığın için.
Bayram Kaleydoskopu'ndan tüm Galatasaray TV izleyenlere mutlu, neşeli, şeker gibi bayramlar.
Teşekkür ederiz Ceyhun. Sana da aynı şekilde. Elini öpeyim Ceyhun.
Bu bahane... Aha, estağfurullah, estağfurullah. Bu ne ya, tight falan. Durumu olan olmayan tight giyiyor. Durumu... Az sonra niye bu hale geldi? Az sonra.
<laughs> Ceyhun ya. Nerede?
Durumu olan olmayan tight giyiyor efendim. Hiç baldırı, kalçası müsait mi hiç belli değil. Senin için söylemiyorum.
Tamam, evet.
Herkes giyiyor yani. Ne yapacağız bilmiyoruz. Bu tight'ı çıkaranın hay Allah razı olsun. Yoksa bu kızlar ne giyeceklerdi? Buyurun genç kızlar ve tight. Hala kilo almadım.
Oh, yeah. Open up your heart, what do you feel? Open up your heart, what do you feel? Is real. Yeah. The Big Bang may be a million years away. Oh, but I can't think of a better time to say, world, hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on.